Yavaş olsana, ne bu acele?
Babacım bizi bekliyor, acele edelim.
Beni bırakın, bırakın diyorum size.
Babacım istediğin gibi Plunger kamera adamı getirdik.
Güzel, yukarı çıkartın, diğerlerinin yanında dursun. Beni tutamayacaksın virüslü mikrofon.
Hadi şunu taşıyalım, daha fazla boş yapmasın.
Güle güle.
Aa, çok ağır.
Az bir şey kaldı. Gel şöyle yavaşça koyalım içeriye.
Bu gördüklerim gerçek olamaz. Plunger kamera adamı da yakalamış. Askerlerim neredesiniz? Kurtarın bizi buradan.
Daha fazla konuşmayın yoksa elektriği yersiniz.
Bunların susacağı yok.
Biraz da ben şoklayayım, çekil.
Aa, şuradan bir çıkarsam.
Bir daha söz hakkı vermeden konuşmayın. Hadi biz aşağıya inelim. Siz de otelimizin hizmetlerinden yararlanın.
Uslu uslu duruyorlar mı?
Evet babacığım, onlara şok verdik, daha konuşmazlar.
Bizden istediği başka bir görev var mı baba?
Şu anlık yok çocuğum. Size vermek istediğim bir şey var. Seviyenizi yükseltiyorum.
Hep bu anın hayalini kuruyordum.
Sonunda artık abim gibi bizim de seviyemiz yükselecek.
Bu ödülü hak etmiştiniz.
Korkmayın çocuklarım, canınız hiç acımayacak.
<laughs>
<laughs> Boğulacağım.
Biraz daha dayanın.
Artık bitti. Sonunda seviyemiz 2'ye yükseldi. Sana ne kadar teşekkür etsem az kalır baba.
Hadi çocuklarım, nöbetinizin başına.
Emredersin baba, sen ne dersen olur. Virüsün her yere yayılacak.
Babacığım, isteğin üzerine o virüslü mikrofon adamları takibe aldık.
Onlar kendilerini çok akıllı sanıyor. Plunger kamera adam. Asker şibidi tuvalet.
Bir de titan saat adamı ellerinde tutuyorlar. Bu çok kötü. Onları kurtarmalıyız.
Ben onları kurtarmayacağım, işim olmaz.
Bu işte birlikteyiz Magnet Şibidi.
Yok kardeş, ben sadece dünyayı yok etme işinde varım.
Neyse, hoparlör kafa, beni şimdi iyi dinle. Onları kurtaracaksın.
Babacım, ben bunu tek başıma başaramam.
Başarmalısın. Git şimdi.
Beni burada bağlı tutmanız sizin için bir çözüm değil. Beni dinleyin. Bu dünya yok etmekten vazgeçin.
Sus lan, bu dünya artık benim kontrolümde.
Görebiliyorum, işte oradalar. Bir plan yapmalıyım. İki tane nöbetçi duruyor başlarında. Beni şu kapıdakiler görmesin. Tamam. Şöyle gizlice yanaşsam. Şuradan şunlara saldırsam.
Aa, gibi ne oluyor?
Gidin lan buradan. Alın size. Aa! Onlardan kurtuldum. İyi misiniz titanlar? Bizi buradan çıkart. Acele et. Kırılmıyor bu duvar. Anahtarı bul. Anahtar mı? Burada anahtar yok ki. Umarım anahtar buradadır. İşte anahtar. Çıkın dışarı titanlar, özgürsünüz. Güvendesin titan saat adam.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ver onu bana çabuk.
Hadi be oradan, bu benim titan arkadaşım. Hadi kaçalım Pulunger kamera adam.
Hiçbir yere kaçamazsınız.
Kahretsin. Burası da neresi? Sakin ol titan saat adam, her şeyi anlatacağım. Seni ben kurtardım. Sorduğum soruya cevap ver. Burası bizim evimiz. Dünyayı yok etme projemizde ortak ol. Demek öyle. Ne diyorsun bu işe? Ben sadece virüslü mikrofon adamlardan intikamımı alacağım. Gerisine karışmıyorum.
Babacım, her yerde bizi arıyor bu virüslü mikrofonlar. Onlara ne yapalım?
Çocuğum, gidin şunları karşılayın. Bize bulaşmak neymiş öğrensinler.
Etrafın kuşatmasını sağlayın. Hiç kimseyi bu bölgeye almayacağız.
Etraf taranıyor, taranıyor. İyi. Bu ne la? Karşıdan iki tane virüslü mikrofon adam geliyor.
Güzel, korkutmayın, yaklaşsınlar.
Biz şimdi babama ne diyeceğiz? Titan Saat adamı nasıl kaçırdığını söyleyeceğiz.
Söylemek zorundayız. Söylemezsek daha kötü olur.
<laughs> Nöbetimizi başarıyla tutamadık. Babacım, sana çok önemli bir şey söylemek zorundayım.
Söyle çocuğum.
Nöbetimizin tam ortasında Titan hoparlör kafanın adamı geldi ve Titan saat adamı kaçırdı.
Siz ne diyorsunuz be? Onlar zaten kapalı hücrenin içindeydi. Nasıl kaçırabilir?
Bizi aşağıya attı. Anahtarı bulup kurtarmış.
Titan adamın dışarıda olması iyi değil. Gidin onu geri getirin.
<laughs> Çok üzgünüm baba. Merak etme, onu bulup getireceğiz sana.
Nereden bulacağız ki?
Bilmiyorum. Her yere bakacağız. Hı, o ne be? İşte karşıdalar. Yakalayın onları. Oo, Titan hoparlör kafanın adamları ve Magnet Skibidi tuvalet adamları. Bizden kurtulabileceğinizi mi sandınız la? Virüslü mikrofon adamlar virüsünüz sona eriyor.
Bizim virüsümüz yeni başladı aslanım. Aa!
Çok kalabalıklar. Titan Saat adam nerede? Söyleyin çabuk. Ona asla ulaşamayacaksınız. Artık bizim tayfaya katıldı.
Demek onun aklıyla oynadınız ha.
Oynadı, ne olacak ki, ne oldu?
Artık bu işi bitirmeliyiz. Yakalayın şunları. Oo, geberin. Çok kalabalıklar, onları yenemeyeceğiz.
Bombaları sallayın.
Gelme üstüme, gelme, yaklaşma, ne yapıyorsun? Aa! Aa!
Şunlara bak, virüslerini yayacaklar da dünyayı mikrofon adam yapacaklarmış mış mış.
Onlar ancak kendilerini kaşırlar. <laughs>
Daha fazla uzatmaya gerek yok. Şunları götürelim. Babacım, bölgeyi tararken bu virüslü mikrofon adamları yakaladık. Ne yapalım? Bunları yakaladığınız iyi oldu. O virüslü mikrofon adamdan diğer arkadaşlarımızı da kurtarabiliriz bu sayede.
Götürün şunları, kapatın.
Anlaşıldı.
Ne oluyor be?
Kalk artık kalk. Ayı gibi uyuyorsun.
Neredeyiz biz? Magnet Skibidi tuvalet.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Biz neredeyiz?
Ne istiyorsun peki bizden?
Ne istediğimiz açık. O tuttuğunuz titanları bize götüreceksiniz.
Yo, öyle bir şey olmayacak. Onlar virüslü mikrofon adamım bir kere.
Onları alamazsak burada öleceksiniz yavrum.
Bu tahtalar kırılmıyor mu be? Aha, hiçbir şey kırılmıyor.
Şu yukarıda bir boşluk var.
Oraya çıkamayız ki, çok uzak.
Buradan çıkış yok aslan parçası.
Aa, bu tuvaletin altından çıkabilirim.
Lan ne yapıyorsun? O tuvaleti kırma. Lan başka tuvalet yok.
Hiçbir şey yokmuş.
Boşuna kırma, kazanın altında bir şey yok. Aa bak, bu yatağın altında bir şey var.
Lan oraya gitme. Orası korku tüneli.
Korkumu en sevdiğim. Aa, işte onun yerine çıktım.
Lan hücrene dön küçük. Aa!
Al sana, seni kurtaracağım.
<sighs> Oh be, artık rahatladım. Oo, sandığın içinde silahlarımız varmış. Aldım bunları. Bu ne la?
Sen boş ver orayı bak, gidiyoruz.
Daha bitmemiş. Açtım kapıyı. Sıkışmış. Açtım. O ne be?
Yakalayın şu virüslü mikrofon adamları.
Aa, Titan Saat Adam nerede?
Ona asla ulaşamayacaksınız. O artık bizden biri.
Hayır, hepsi gerçek. Aa! Tamam, hepsini yok ettik. Bu kutularda ne? Ana kutular bomboş. Hiçbir şey yok. Burası yukarıya çıkıyor. Sessiz ol. Açtım.
Ne var ki yukarıda?
Artık yeter. Bu iş fazla uzadı.
Bize bir şey yapabileceğinizi mi sanıyorsunuz ha? Verin bakalım enerjinizi. Yukarıda ne oluyor be, o elektrik sesleri de ne?
Aa, ne yaptığınızı sanıyorsunuz burada?
Titan hastalıklı kamera adamları koruyun. Onların enerjisi bize gerekli. Aa!
Hastalıklı kamera adamlar. Burada ne işiniz var?
Acele edin. Dünyayı yok etmek üzereler. Onları durdurmalısınız. Artık her şey hazır. Dünyayı yok edebiliriz. 3, 2.
Aa, ne oluyor burada?
Bu da neyin nesi? Bunlar da nereden çıktı?
İşte virüslü mikrofon adamlar, sizden artık intikamımı alabilirim.
Titan Saat Adam, biz senin iyiliğinin peşindeydik.
Aa, kafam, mikrofonum ağrıyor.
Aa, bir şeyler oluyor.
<sighs> Artık babam gibi virüslü mikrofon adamız.
Hadi onları durduralım. Aa!
Al bakalım.
Hayır. Bu olamaz. Bu gerçek değil.
O zaman yavaşlasın.
Bu da ne?
Uzaklaş.
Al bakalım ateş.
Bu iş fazla uzadı.
Baba, ne işin var burada?
Size yardıma geldim. Onları yok edelim. Alın size nükleer atışı. Senin burada olmaman gerekiyordu.
Seni yok edeceğim lan.
Babamı rahat bırak magnet şimdi tuvalet.
Asla, artık ölümlüsünüz lan siz.
Aa, yok et şunları.
Beni yenemezsin. Aa!
Geber.
Hayır! Sen de geber. Onların işi bitti.
Babacım son anda yardımımıza yetiştin. Sen olmasaydın şimdi dünya yok olmuştu. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağ sola çıkan videoları tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.